Ya bir de ben neyi fark ettim biliyor musun? Birbirlerine ilişkisi açısından. Bir de bunu fark edince de özellikle buna dikkat de ettim sonra yazarken. Herkes yalancı. <laughs> Ya büyük ve büyük satış. Yani her an herkes birbirini satabilir şeyi de var. Ama bu tip bu tip komedik, yani komedik topluluklarda e, acayip bir yalancılıkla acayip doğruculuk böyle el ele gidiyor. Yani bunlar mesela her şeyi söylüyorlar. Ama işte yani bir sır da var <laughs> yani. Arkalarından ne konuşuyorlar hiç belli değil yani. Okey mi yani birbirleriyle iş yapmak? Hala ben muammadayım. Yani şimdi mesela bir bölümde kızlar mesela işte hani Alev karakteri atıyorum şarkı söylemeye niyetleniyor. Fuarda sahneye çıkacakmış mesela. Hemen böyle bir tatlı bir satış var ya, herkes işinde ekmeğinde. Çağlar'la Uraz'ın oynadıkları karakter Altın'la Tumtum. Bir ara gidiyorlar, abi gel kopalım, Halil Ergün'le bir iş yapalım falan. <laughs> Yani var böyle şeyler. Ve bu, bu, bu bize yani gerçek hayatımızda da çok yabancı bir şey değil.
Merve, sen unutamadığın sahneyi sana soracaktım. Araya sohbet girdiydi.
Çok var benim.
Böyle acayip böyle hiç unutamayacağın ya da ne bileyim şimdi dan diye sordum ilk aklına gel.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Unutamayacağım değil ama çok zorlandığım Avva karakterim var. Çünkü orada şive de yapıyoruz yani.
Havva bana hatırlatır mısın ben?
Avva.
Kuru Murat'ta.
Kuru Murat.
Ha, tamam. <laughs>
Ama işte orada Cem'in de, yani yani çok güzel bir bölüm bence ama benim için en önemli bölümlerden biri.
Ay tip olarak da o kadar güzel görünüyorsun ki.
Amazon kadını oldum yani muhteşemmiş. Nerede oldu?
Oradaki şive olağanüstü değil mi o ya?
İşte.
Amazon kadını oldun ama ben hani dedin ya sette bir maceranız var mı? Az kalsın olamıyordu ama. Ya şöyle ki mesela onun kostümünle ilgili bir, bir, bir macera yaşadık.
Evet.
Yani o, o ay canım, o böyle şeyler ne kadar titizlendiğimizi hep anlatıyoruz ya.
Bir sıkıntı yok.
Ya birbirimizle ilgili şöyle bir durum oluyor. Yani bir şeyi bir, bir tasarımdan, çizgiden bir, yani artık giyecek hale gelene kadar neler oluyor neler. Ama mesela biz o kostümle ilgili bir macera yaşadık bir gece.
Hı hı.
Hepimiz için enteresan bir şey. Mesela o haliyle ne ben ne Merve ne işte yani kostüm tasarımcısı bunu yani kabul etmedik yani böyle olacaksa olması falan diye hemen böyle bir iki günde bir iki günde yani yepyenisi yapıldı falan.
Ama çok güzel oldu.
Ee, yani herkes böyle birbirinin üzerinden çöp alıyor, kıl alıyor yani aman işte şu bir yanlış bir şey olmasın falan diye. O, o mesele o mesele e, yani işin bütününde bir genel bir tavra dönüştüğü zaman o zaman çok iyi. Bizim mesela işlerde son birkaç zamandır çok beraber çalıştığım işte kostüm tasarım Baran, Baran Uğurlu, işte bizim Burak Yıldırım sanat yönetmenimiz mesela bizim işin kameranın arkasındaki en önemli e, rollerden Birisi bu ikisi. Yani bütün bütün ambiyansı yaratan.
İkisi de mükemmel iş çıkardılar gerçekten.
Bunları kim, onların isimlerini konuşabilir miyiz biraz? Çünkü oradaki kıyafetler, kostümler olay ya. Bayağı yani oraya gidiyoruz falan yani.
Evet. Yok aslında olay.
Çorabından tişörtüne falan.
Aynen.
Vallahi aslında olay değil. Olması gerektiği gibi diyelim.
Olması gerektiği gibi değil mi?
Yani bu sağlıklı ama şimdi bizde şey yok.
Doğru.
Yani depoculuk yok. Yani şöyle depoculuk. Ya işte e, ikinci el dükkanına gideriz oradan.
Hmm.
Versen oradan seksenler falan. Yok öyle bir şey bizde. Her, her şey dikiliyor yani.
Peki kim bunlara karar veriyor? Bunlar nasıl çiziliyor? Yani bu nasıl yaratılıyor bu?
Bilmem kim acaba?
Bir de üstelik <laughs> bir de üstelik Baran kendi de tasarlayıp diktiriyordu.
Ya kim olabilir? Elbette, elbette. Ya şöyle bir şey var.
Yani çok
Elbette bu bir fikir olarak başladığı zaman diyorsun ki seksenler böyle böyle insanlarız. Elbette ki bu işin uzmanı o yani. Baran Uğurlu, yani benim tanışıklığım onunla e, reklam filmiyle başladı. Dönemde çok ciddi bir ustalığı var onun. Yani periyot kostümünde çok iyi. E Burak kardeşimle de biz Arif'le iki yüz on altıda çalışmıştık.
ya mükemmeldi.
Çok iyi, evet.
Yani bir ortam yaratmakta
Hepsi çok iyi ama.
Tabii.
bir noktada onlara emanet ediyorsun.
E biz Erşan eve girdiğimizde ne olduk? Böyle kaldık.
Hmm.
Bu ne ya dedik.
Ya inanılmaz bir şey ya.
Tabii.
Erşan ofiste de öyle.
Dekor her yer.
Orası neresi?
Dekor hepsi.
Ama ne dekor ya.
Hepsi dekor ama yani bunu söylemem gerekiyor. Ofisteydi ilk çekimimiz işte. Şimdi insan incelemek istiyor çünkü o kadar çok detay vardı ki kamera bunların çoğunu görmeyecek.
Tabii.
Ama her şey orada o kadar hazırdı ki damgasından tutup tutun da kalemine kadar, atacına kadar işte aynen yani damga yapmış Erşan Kuneri, Kuneri film falan diye.
Tabii ataç. <laughs> Dosyanın atacı bile seksenler olur mu ya?
Yani onu hiç kullanmıyor.
Ha Ezgi'cim onu söyleyelim. E, logoyu çok beğenen var. Sosyal medyada görüyorum.
Aklıma o geldi. <laughs> Şu an aklıma.
O logo, o logo Burak, Burak Yıldırım'ın tasarımıdır. Yani bizim sanat
Ha.
Hmm.
yönetmenimiz. Benim fikrim değil.
Hmm.
Ya ben öyle bir logo yapmam yani. Yani benim ilk aklıma gelen logo değil. O Burak'ın tasarımı. Yani bu arkadaşlarım elbette sektörde biliniyor ama daha fazla bilinmesi lazım. Yani kıymeti, kıymeti en azından.
Evet, çok kıymetliler.
Keza beraber işte bütün işin e, hissediliyor mu fragmanda bilmiyorum ama Cuma günü herkes hisseder. Yani filmlerin her birinin başka bir rengi var, başka bir dokusu var. Bir şeyi e, mesela Uğur İçbak bizim görüntü yönetmenimiz çok yani e, tecrübeli, yaşına göre yani genç ama yani çok tecrübeli bir abimizdir. Dolayısıyla böyle her tür bizim işte siyah beyaz filmimiz var. Bazı filmlerin siyah beyaz
Ay, evet ya.
Hmm.
bölümleri var. Dolayısıyla böyle ışık, e, kostüm, dekor falan böyle birbirinle e, yani bizim kadar yani aktörler kadar terleyen bir grup o.
O nedenle onların da hakkını burada anmadan edemeyeceğim.
Evet evet.
Çok önemli.
Reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra az önce konuştum devam edecek.
Reklamda gene biz çıksak ya. <laughs> Seyirci ne sever öyle şey.
Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Erşan Kuneri'yi konuşuyoruz. Ee, Ezgi Mola'yla, Merve Dizdar'la ve Cem Yılmaz'la. Biraz sizin sorularınıza da bakıyorum ben bu arada.
Her yer toz oldu Safiye.
Her yer pislik içinde.
Ya.
<laughs> Her yer toz oldu Safiye.
Vallahi billahi. Gülben! Bunu, bunu şurada yanda buldum vallahi aklıma geldi. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Erşan Kuneri'yi e, Cuma günü itibariyle Netflix'te izleyebilirsiniz. Cuma günü saat kaçta başlıyor?
Sabahtan itibaren.
Öyle mi?
Evet.
Hani onun bir böyle bir yayın
Yani evet yani
Uyanıyoruz ve
saati bir şey falan var mıdır bilmiyorum.
sabahtan itibaren. Abi şöyle bir yani benim temennim, benim bir sevdiğim seyirci tipi şu. Ben olsam. Yani cuma, cumartesi, pazar bir günde de hepsi bitebilir. Öyle tahmin ediyorum maraton. Yani o hafta sonu hepsini bitirirlerse çok güzel olur.
bence de.
sekiz bölüm çünkü aynı anda çıkıyor.
Ee, bu,
Aa, bunu merak ediyordum ben de.
Vallahi
Ben sordum.
Aramızda da konuştuk.
Sordum ben.
Ha.
Sen en son
sekiz bölüm aynı anda
Bana çok sordular
gelmediğin gün.
maraton.
çünkü.
Evet evet.
Evet.
Full giriyormuş hepsi.
Şahane.
bugüne kadarki tüm Cem Yılmaz işleri arasında Erşan'ı nereye koyarsınız Cem Bey diye size soru var.
Vallahi yani bence çok çarpıcı bir iş. Çok güzel. Ben çok mutluyum yani işte. Ee, yani şimdiye kadar oyuncu arkadaşlarımla izlemenin dışında bir iki tane daha meslektaşımla, bir iki müzisyen arkadaşımla izledik. Sen de keza işte izledin.
Müzisyen arkadaşım.
<laughs> Yani ben mutluyum ya. Yani benim seyircimle ilgili yani alacağım reaksiyon aşağı yukarı buydu.
Valla ben bunu geçenlerde Twitter'a da yazdım. Sevgili seyirciler izin alarak e, Cem Yılmaz'dan. Bir arabesk bir şarkı var. Yani Cem Yılmaz, Ercan Saatçi ortak yapımı değil mi?
Ay of.
Evet.
Başka ismi geçmesi gereken biri varsa ben unutuyorsam özür dilerim yani.
Şeyle ilgili...
Ya o şarkıdan bahsediyorum sadece.
E... Aa, elbette o Ercan'ın şarkısı doğru. Ya biz yani tür tür filmler yapıyoruz ya bu sekiz bölümde. sekizinci bölümümüzde doyamadım.
Ya.
Yani bizim hepimizin e, favorilerinden biridir öyle tahmin ediyorum.
Evet evet.
Yani her bir, hepimiz bazen sekiz yani yedi filmden hangisi favorimiz diye konuşuyoruz aramızda. Doyamadım yani komiklerden, değişiklerden
Biz
Çok iyi.
biri. Dört tane e, dört tane şarkı var o filmde. E, dört tane şarkı.
doyamadım son değil mi? Ben çünkü sırayla seyretmedim de o yüzden soruyorum.
Doyamadım son bölüm. Tabii Doyamadım sekizinci bölüm.
Sekizinci bölüm.
Orada dört tane şarkı var. Ben e, üçünü ben yaptım. Yani söz müziğini. Bir tanesini de Ercan yaptı. Ercan Saatçi.
Yani
Sağ olsun e, Hakan Altun ve Ercan da şarkıda vokal yaptı.
Hepsi çok iyi. Bence favori olacak.